Merhaba arkadaşlar. Evet, PUBG Mobile'de Livik haritasındayım. Şunu bir alayım. Hilecilere uğramadan bir oyun oynamaya çalışıyoruz ama biraz önce çok güzel bir hileciye yakalandım. Adam olduğu yerden çok güzel adam vuruyordu ya. Hatta editlerken belki şuraya şu anda koyarım o görüntüyü.
Bıktık ya, bıktık ya.
Hayır sonra arkadaş, hani hile yapıyorsun, öldürüyorsun. Sonra kendini bombayla niye öldürüyorsun?
Gerizekalı.
Böyle bir neyse. Neyse söylemeyeceğim. Şimdi biraz lootlanalım. Aslında DP'de istemiyorum ya. Boşver, AKM'yle oynayayım daha iyi. Geliyorum lan. Öyle dönüyorum, böyle dönüyorum. Lan nereye gidiyorum? Lan kapa şunu. Tamam. Bunları aldık. Şimdi size güzel loot var mı? Ben şöyle yaparsam daha iyi olacak. Çünkü neyin olduğunu anlamadım. İnşallah geri kafama düşersin. İnşallah. Hadi gel kafama düş hadi.
Ne söyleyeceğim? AKM'den daha iyidir sanki. Ben burada fazla durmak istemiyorum. Drop'u gördüm. Drop'u gördüm. Şu drop'u en azından bir keseyim bakayım. Ha, görünüyor valla. O drop'a gideceğim ya. Dur. Ya. Bir dakika, burası tehlikeli oldu. Buna birileri de ateş ediyor. Bu sefer yemedi ama. Bu sefer iyi vurdum. Kimse yoksa giderim abi. İnşallah kimse yoktur. Orada bir loot var. Mermim bu mu lan? Abi. Bunu bıraksana bana. Güzel. Onu unut. Koy. Sakın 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 bir dakika. Ha dur. Şimdi kurşun yiyeceğim kafama ve oyun seni harbi sileceğim. Abi iç. Ne yapacağım o kadar şey. Yine mi koşacağım ben ya?
O zaman gençler topuk.
Bana böyle yapma oyun ya. Gözünü seveyim. 7 kişi kalmış. Şimdi şunu da çak bakayım abi. 4 kişi kaldık arkadaşlar. Şimdi o alan. Aa, bana mı verdin? Aa, hayret. 3.
Şurada bir ev var, şurada bir ev var, bir yanımda bir ev var. Alan verdi, benim gitmem gerek. Allah bilir bu adam nereden çıkıp da beni vuracak şimdi. En sevmediğim şey. AVM olması var, tek atmasın. <laughs> Aha. Burada bir yerdeler. Buradan. Dur abi. Adamı gördüm. Eğer hilen yoksa benim yerimi bilmiyorsun. Acele etmeyeceğim. Benim yerimi nasıl biliyorsun? Bakalım abi. Bir ölüm tekrarı. İkinci olduk. Ne olsun? 4 kill. Bir bakalım ölüm tekrarı. Şimdi dostum, güzel arkadaşım. Böyle deli dana gibi koştururken benim orada olduğumu nasıl anladın? Bir daha bakalım mı? Evet, koşturuyor deli dana gibi. Bakın ben neredeyim? Ve ben yorumları size bırakıyorum. Yanılıyor muyum acaba bilmiyorum ama bence hile. Evet arkadaşlar, Livik haritasında uzun zaman sonra PUBG Mobile'de bir oyun oynayayım dedim. Ve maalesef gördüğünüz üzere ilginç bir şekilde öldüm. Zaten büyük ihtimalle başa koymuşumdur değişik hileyi. 4 kill'imiz var. Ben nasıl öldüm, beni orada nasıl gördü anlamadım. Yorumları size bırakıyorum. Ama zaten hile yok demeyin. Çünkü hile var. Hatta başa koymuşumdur büyük ihtimalle. Öldüren arkadaşı olduğu yerden öldüren 11 kill alan arkadaşı ve sonra kendi kendini bombalayan arkadaşı koymuşumdur büyük ihtimalle. Elimizden bu geldi. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda daha iyi olmak üzere inşallah.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.